Okul temiz gibi.
Sağda drop var. Yanımdaki kim benim be?
Benim ya.
Etrafına bakıyor mu?
Bakmıyorum kanka, yok, oturuyorum içeride. Sen niye bugün bana yürüyorsun ya?
Bunu niye görmedin?
Umursamıyorlar.
Kulu kesiyorum.
Lan adamlar gidiyor solda bak.
Alacaklar.
Abi hile hile sal sal sal.
Amigo buradan vururuz.
Öyle mi?
Sal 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 hile sal sal.
B değil B değil.
Bayıldı biri.
Kaptan dikkat et.
Düştü birisi.
Acele etme. Al seri.
Headshot var yedi biri.
Onlar affetmiyor. Affetmiyor.
Amigo solda girebiliriz istersen.
Adamlar çok iyi oynamayı bilmiyor. Acele etmeyin. Dikkat et.
Arabalarını patlattılar.
Sol evlerden açı alalım amigo. Gel bana.
Yolda.
Arka varmış.
Arka arka.
Arka gel.
Acele etme.
Çık okul çıktı. Çık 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 vurma.
Burada kalacağım.
Sen görüyor musun adamları? İşaret var mı?
Umarım adam yoktur.
Okul okul. Headshot'ı var.
Okulu boş ver.
Burayı alırsak oynarız. Tamam, bura bizde. Adam yok.
Şu sağ altı görüyor musunuz siz?
İkinci kata görebiliyor musun?
Bakacağız şimdi. Şu kalkmasa.
Arkaya bastılar galiba.
Düşme. Mert düşürebiliyorsan
Biri A V M ile pikliyor oradan, A V M ile.
Bana göstermiyor.
onların aracı yok. Safety onlara ver. Ya iki x'te nasıl vurayım?
Çok güzel.
Düşürdüm şurayı. Şurada düştü.
Enemies ahead!
Rushlayalım mı oğlum?
Rushlayabiliyorsanız rushlayın isterseniz siz.
İki kişi rushlarız.
Evet, rushlayabiliriz abi.
Siz gelmezseniz yok.
Biz de burada. Yok, biz de buradan rushlayabiliriz ya, rushlayabiliriz. Gel gel gel. Gel. Gel Cihan.
Kaldırırlar onu.
Ben rush'a çıktım.
Açıktan mı?
Rush'a çıktım vallahi.
Biz çıktık rush'a, siz de çıkın. Etrafını sarın oranın.
Tamam. Biz solda gireceğiz. Arabamız ters dönmüş. Arabamız ters dönmüş. Biz yokuz.
Acele etme, bombalayın orayı.
Çok güzel amigo.
Düştü biri.
Helal.
Safe'deyim.
Yani benim gelişim
Bombalı oraya kaptan, dikkat et.
Beni smoke'larsan alırsın.
sıkıntı biraz.
Bizimkiler üstüne çekerse eğer olur. Ben çok safe'im. Beni vuramaz.
Umarım başka bir yer gelmez. Geliyorum sana da.
Acele etme.
Bekleyin aynen, bize zaman kazandırın. O arkadaş karşıda.
Canı çok az. Kaptan acele etme.
Allah belanı ya, vuramadım.
Döndüm.
Bu tarafa bak gör.
Bir de ben adamı kaldırıyorum şu an.
Aynen.
Vuramadım.
Ben dönüyorum. Biri sağa açılıyor.
Canı bir de kaptan, biliyor musun?
Amigo bir sağa açılıyor. Direkt geri gel.
Kanka sen niye vurdun kanka? Ben şeydekindeyim, sağdakindeyim.
Kaptan niye bir tane vurmadın kanka?
Kanka vurdum, sen niye bugün bana yürüyorsun ya?
<sighs> Canı sağ olsun kanki.
Eyvallah.
Konum yok moruk. Bir tane bak. Sadece bir tane üç. Çok şey değişti.
Kanka üç x bir sürü adam vurduk. üç x olmadan adam vurduk.
Yani iki x üç tane dört tane adam düşürdüm orada. Yok, devamı gelmiyor.
Vallahi.
Neredeler?
Kaptan mikrofon kapat. Rastgele atıyorum.
Info ver bana. Ha.
Rastgele rastgele. Biri sağında.
Sakın.
Kulübenin sağında birisi.
Kas, kas Allah'ım dört x var. Şaka gibi ya.
Tokilerden yiyorlar.
Evet.
A V M'de pikliyor ya. Aşağıda iki seviye kask vardı bu arada amigo. Şurada.
Enemies ahead!
Aynı pencereden piklemek zorunda kalıyorum.
Sen benim işaretlediğim kaskı aldın mı? Senin kaskın var mı bu arada? Anıl abi. Bir şey soruyorum.
Amigo sana diyor. Amigo duyuyor musun?
Biri bayıldı.
Amigo bizi duymuyor
O
Bitir kanka.
galiba.
beşinci bayılttığım adam falan oldu o benim orada.
Kill çal.
Anıl abi sen bizi duyuyor musun şu an?
Ya o çocuklar bundan sonra bayılınca kalkamaz herhalde.
Anıl, körü duyuyor musun sen?
Direkt tutmaları lazım.
Anıl abi sesimiz gitmiyor abi.
Vallahi öyle duymuyor bizi. Amigo.
Ne oldu?
Bir problem var ya.
Mikrofon niye kapalı oğlum?
Oğlum bizim açık, sen sen kapatmışsın bir şey.
Aa ses gitmiş, ses gitmiş. Pardon pardon pardon. Tamam.
<laughs> Senin kaskın var mı?
Var mı?
Var.
Gel burada kask var iki seviye.
Lan yanlışlıkla ekranı silerken mikrofonu kapatmışım. Nerede?
Köşede köşede şurada.
Üst katta mı?
Sol köşe aynen.
Eyvallah.
Onlardan kimse infazlanmadı değil mi?
Bilmiyorum, ben söyleyeyim.
Bilmiyorum.
Ben duruyorum da yani.
Çok sıkıntı. Arabaya bindi.
Arabaları yok ya. Var mı araba?
Var var ama yanıyor arabaları.
Var var, o arabaya binmiş oynamaya çalışıyorlar.
Ha?
Bir headshot bir valiyede.
Ne yapıyor? Araba patlamadı lan, görüyor musun?
Patlamıyor araba şu an.
Atlamıyor o.
A V M yedim.
Al al direkt.
Gel.
Yakala direkt.
Gel gel.
Direkt yakala.
Gel böyle.
Gel gel sıkıntı yok. O araba niye patlamıyor abi Can abi gördün mü?
Arkada benim insanlar şey al.
Hı? Hı?
Araba neden patlamıyor?
Araba patlamıyor, ben de anlamadım. Bilmiyorum ki. Şimdi patladı arabada.
Yani bir şarjör attım neredeyse.
Bak bakayım.
otuz tane mermi attım araba.
Kanka adamların kulübenin oradaki arabayı diyorsanız ben onu patlattım daha Tokilerdeyken.
Değil.
Yok arkadaki şimdi patlattı ya.
Arabaya bindi sürdü. Yok yok. Araba hareket etti kanka.
Yok, başka bir tane daha araba var orada.
Kanka alan kapanacak. Araç yok sizde, haberiniz olsun.
Şu arkada buggy var. Şurada. Yakında var mı? Ona bakayım, yakında da var.
Hı?
Amigo beni bir korusana, şuradaki buggy'yi alacağım.
Sol alttan var. Tokileri tutabilirsiniz de. Toki'ye girmeniz lazım. Toki ikinci kat, üçüncü kat. Amigo gel. Amigo.
Biliyorum.
İkinci, üçüncü kata girin.
Yelek alacağım şuradan. Aldım sen bu kere.
İki vardı arkamda.
Bekle buz basın.
Toki alırsanız rahat oynarsınız.
Okey. O tokiler dolu değil mi Can abi? Adamlar oradan sıkıyor şu an.
Vallahi to Tokiler doldu. Bir yerin sağda dolu.
Sağda dolu, sağda dolu.
Bir yere oynayacaksınız.
Buradan açıktan birilerini yakalayabilir miyiz sence? Dur bakayım.
Yok oğlum, alan, alan şey, hayır imkansız. Adam evden atıyor.
Evde evde.
Duymuyor musun?
Hmm.
Pencereden atıyor.
Direkt basarsınız.
Yani bineceğiniz gideceksiniz.
Bu arada yani yapacak bir şey yok.
Aynen Tokilere falan gireceksiniz bir yere. Ya da Rozhok'a gireceksiniz. Ya Rozhok ya Toki.
Doğru bak bence.
Şimdi içeride
Ben ne hissetmiyorum.
Buradakiler bence Toki'ye geçer bence.
içeride.
Size bakmıyor onlar. Okulda alabilirsin. Okul daha iyi.
Okul doluydu.
Okulda Toki'dekiler okuldakiler bence.
Dolu mu?
Ya da
Dolu dolu.
Tamam dön bakayım şeye. Rozhok'ta bitebilir yani. İsterseniz burada bir yerde kalın, buradan rotasyon yaparsınız. Çukurdan.
tamam.
Buradan oynarsınız.
Araba mı vardı sağda?
Aynen aynen. Çok. Burada dur, oradan rotasyon yaparlar.
Çukur iyiydi ya.
Yakaladım.
on beş saniye var kanka.
Burada drop vardı. Drop'a bakacağım ben. Bir kask gerek var mı? İhtiyacım var.
Ben onu araba sandım biliyor musun? Ondan bastım. Orada büyük bir şey gördüm çünkü.
Alıyorum ben şu an. Çok tepeye çıkıyorum. Drop var.
Çık çık. Al, alan atsın da zaten oradaydı adamlar kanka. Gördün amigo. Gitti atma abi.
Render sıkıntısı var. Şu yedek herhalde.
Enemies ahead!
Dur, alan atsın oynarsınız ya.
Gördüm. Evde de bir kişi var galiba.
Şu Toki şey tarafına bakalım, okul tarafına.
Bu tarafına bir oyna.
Ben bir drop alayım mı ya? Gerek az.
Önümüze drop attı.
Beni bir korusana tepeden amigo.
Tamam.
Çok seri alıp geleceğim.
Smoke atıyorum ben sana.
Alanı size atacak kanka aynen. Tepeden oynarsınız.
beş elli altı lazımsa dört yüz tane topladım.
Smoke açıyor mu? Smoke nereye gitmiş lan? Yok yok.
Tepe tam ortasındayız ya. Her yeri görebiliriz buradan. Yaklaştırmamamız lazım kendimize.
Herkes de bize saldıracak ama öyle bir şey.
Aynen işte yaklaştırmamamız lazım.
Aynen burayı sağlam tutmalı.
Ya yeriniz hem kötü hem iyi.
Bring up voice
Şurada adam.
Aynen evin
chat.
Şuradan gelmeleri lazım bize.
içinde.
Gelmemeleri lazım.
Ya kanka.
Sen düşürsen bir işe yaramayacak ki.
Enemies ahead!
Dene.
İki kişi. Oo.
Helal.
İki yedi. Oo.
Oy.
Headshot. Herkes de sniper çıkıyor.
Gösterme gösterme, bekleyin biraz.
Bir bende olmasın ha.
Değil mi?
Yani şu an sekiz x sniper çok isterdim.
Kor açın var mı?
Çok minik.
Drop'tan ne çıktı?
Herkesin. Her.
M iki yüz kırk dokuz.
iki üç drop baktık biliyor musun? üç tane. Yok iki. Koy bence kafana kar yiyeceksin.
Bilmiyorum, şu soldaki nereden sıkıyor ya?
Soldaki Gades ne şey e, şeyler çok çatıştı ya.
O
Bir canı var, çok güzel.
O çocuk kill alamayacak ama ya.
Oha! Oha! Nasıl ya?
Biz ilk baş bu şeyler var ya, A V M'liler var ya, biz onunla ilk sıkarken Cihan'la geldik ya arabayla ayrı ayrı.
Lan kim yanlış Biz
Ben onlarda hile olduğunu yüzde yüz eminim bak.
Pingi vardır ya.
Oğlum adamlar...
yok yok.
Tanıdık tanıdık adamları. Biliyorum adamları.
Kör o dağ yokuşunda kalsana moruk. Sadece ses kas. Sağdan yemeyelim. Kask gerek kalmadı bende zaten. Nasıl olacak bilmiyorum.
Şu drop'a baksana. Benim drop'ta iki seviye set var.
Kör, körün bıraktıklarını al.
Acele etmeyin kanka. Alan kapanıyor, herkes yaklaşacak. Bir tık daha daralması lazım. Sağdan atıyor.
Okuldan yiyorum ben.
Kullanmış mı? Sana mı diyor?
Hı hı.
Okul tarafına dikkat et.
Boost verebilir misin bana? Son enerjiyi basıyorum.
Veririm.
Amigo sağ altta lan ben de nereye bakıyor gözüküyorum. Bak ah.
Atıyorum.
Ne yapsam?
Acele etmeyin ya.
Attım biraz.
Win'i alın. Zaten kanka bir sürü kill var sizde. altı tane falan olmuş oğlum. Win'i al geç.
Altı mı?
Aynen win'i al geç. Şey, rahat oynama, rahat oynamanıza gerek yok hani. Cool oynayın.
Yokuşu yokuşu bırakmamız lazım. Kör. Buradan gelecekler.
Şu yokuşu bırakma oğlum. Sağ okul gelecek.
Okey.
Zaten oyun size atacak hafiften. Aynen. Vallahi hafiften size attı yine de.
Hı, atı bize. Şu Rozo'ya sokmaman lazım. Sen Rozo'ya baksana amigo.
Atıyorum da.
Oku, okulu Rozo getirmemeniz lazım abi. Çok sıkıntı ya.
dört yedi. Düşmüyor.
Çok sıkıntı. Amigo sen orada düşersen kalkamazsın.
Sola açılanlarını şuraya.
Kör sen arkaya bakıyor musun? Okula.
Okul tarafına bakıyorum şu an.
Ha aynen. Tamam. Soldan da gelebilir. Sol yakın. Ha aynen. Ha o taraftan aynen. Yok açılma. Hepsi gelecek size, çok az süreleri var.
Ah.
Göremiyorum çocuğu ya.
Okuldan gelecekler kanka.
İnce bakıyor, ince bakıyor.
Gördüm.
Bunlar yaklaşmış, ne yapmış?
Ben de Amigo'ya geçtim anda bak gözüküyor ya.
Düşme. Düşme.
Kör tarafına baksana kanka bir sağ.
Soldan.
Soldan. Tekrar cam bas hemen.
Bu adamın bu adamın şeyi
Aa, o nasıl düşmedi ya?
Okul, okul, okula yaklaştırma abi.
var, pingi var.
Okula yaklaştırma.
Fena pingi var bu adamın.
Amigo dikkat et okula.
Ah bir açım olsa.
Bence bir şey diyeyim mi?
Takiler önceliğiniz olsun, onlar tek.
Solu sal abi. Bence bir tık geri çıkın. Bence de sağ, bence bir tek bir tek safe çıkın bence.
Safety adamlar.
Çıkıyorum. Ama onları yukarı çıkartmamamız
Arada kalacaksınız yoksa.
High ground'ı vereceksiniz adamlara.
lazım.
Adamlar yukarı çıkmasın.
Kanka arada kalacaksınız. Geri çıkın.
Bombayı sen mi attın amigo?
Ya yok oğlum adamlar aşağı çıktı. Geri çıkın, arada kalmayın diyorum.
Sol tarafımız gelebilir mi amigo? Senin olduğun taraf.
Bak sollu sağlı geliyor amigo, dikkat et.
Burası safe.
Acele etmeyin bir. Siz de oyun.
Lan birbirlerine girecek onlar.
Sağlı sollu oynayın hani. O takım iki takım birbirine girecek, sonradan da siz şey çıkarsınız.
Orta geliyorlar. Bu adam hile bu arada.
Bekle gösterme amigo. Bekle gösterme.
Bir dakika, bu adam hile. Bu adam hile.
Bu Pakistanlı hile.
Çıkar dikkat et.
Tam gösterme, geri çık, geri çık gör. Ha aynen çok iyi, burası iyi.
Okuldan yiyorlar abi.
Tamam sıkıntı yok, solunuz da var. Mert orada. Sağ tepe. Sizde. Helal. Sağ sağ sağ.
Sağda sağ.
Sağ alttan geliyor.
En sağ. Helal abicim.
Temiz kit bas.
Son iki. Raşla raşla raşla. Sağ alttan raşla amigo.
Can, can lazım.
Sağ altta biri yerde yatıyor. Birini düşürdüler, bir kişi kaldı. Orada bir yer bilmiyorum. Birini düşürdüler. Koşacak onlar size, acele etme.
Yakalandı.
Kayada kayada. Aşağıda kayada.
Tam acele etme. Koşacaklar, yirmi
İki tane vurdum.
Yavaş oyna, yavaş oyna, yavaş oyna.
saniyesi var.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yavaş oyna diyorsun amigo aç. Neyse.
Ben sağlı darlıyorum sola çıkması için.
Açıldı.
on saniye var. Bakıyorum. Yerde yılan, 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 yılanlara vur.
Helal, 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 helal.
Çok iyi, çok iyi. Vur, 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 vur.
Bas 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 bas.
Yılan. Vur. Helal kanka, eline koluna sağlık.
Ne?
Eline koluna sağlık kankim.
İyi oyun.
Bir şey değil mi? Dörtlü takımı vurup geldiniz abi de.
Aynen.
Elinize sağlık kankam. Çok sağ ol.
Sniper'ım olsaydı geçirir.
Amigo neredesin ya?
Bu
Göremedim. Ah, zirvedesin galiba.
yedi yüz kırk puan. on, e, on altı kill. Bu sefer on altı kill'e win'i aldık. Güzel oldu.